Gastrit, mide iç yüzeyini kaplayan mukoza tabakasının iltihaplanması durumudur. Bu iltihap hafif, kısa süreli, akut olabileceği gibi, uzun süre devam eden, kronik bir şekle de dönüşebilir. Gastritin sebepleri. Gastrite yol açan etkenler genellikle midenin koruyucu mukozasını zayıflatarak mide asidinin zarar vermesine izin verir. Başlıca nedenler şunlardır. 1. Helicobacter pylori enfeksiyonu. Dünyada en yaygın gastrit sebebidir. Midede uzun süreli iltihaplanmaya yol açabilir ve tedavi edilmezse ülser veya mide kanseri riskini artırabilir. 2. Aşırı alkol tüketimi. Mukoza tabakasını tahriş ederek iltihaplanmaya neden olabilir. 3. Ağrı kesici ve iltihap kurutucu ilaçlar. Aspirin, ibuprofen, naproxen gibi ilaçlar mide koruyucu mukozayı zayıflatır. 4. Stres, özellikle ciddi hastalık, ameliyat veya travma sonrası, vücutta stres hormonlarının artışı, midenin savunma mekanizmalarını zayıflatabilir. 5. Otoimmün reaksiyonlar. Bağışıklık sistemi, yanlışlıkla midenin kendi hücrelerine saldırabilir, otoimmün gastrit oluşabilir. 6. Reflü ve safra akışı. İnce bağırsaktan gelen safra, mideye kaçarak tahrişe yol açabilir. Bütün bunların çözümüne destek olacak yardımcı gıda takviyeleri için bize yazın.